Çorba pişirirler de güveçlere koyar da torbayla götürürdü.
on kilometre Hacılar. Hacıların karşısı yediler.
Çortalar da yer de sürerdi.
Bakayım doğru o şey geldi İstanbul'a geldi.
Aynı yol üzerindeyiz.
Ey, ne açlıklar çekmişiz, ne yoksulluklar çekmişiz de.
on dakika arabayla gidiyoruz.
Şimdi bazılarına bol gelir, hele torba şimdi.
Benim ismini yapmışsın abi. Şirin evler'de gerçekten reklam var.
Ha.
Evler ölüyor ya. Burası aynı köy gibi ya.
İyi güzel.
Köy şehir.
Bahçeli mi abi?
Hı hı. Bu alanı çevirmedim.
İzmir'e daha gitmeyeceksin değil mi?
Ne bileyim artık güzeldir.
Yani meyveni sebzeni, sebzeni de ekersin.
Uşaklar gel değiller ama ben ne bileyim. Her şeyi Allah fırsat verecek.
Hepsini
He öyle tabii.
Kadir abi şey Şirin evler.
Ben diyeyim ki gideceğim demeyeyim. Ha şimdi derim anladım bir saat sonra yallah eder adam. Haberin var mı? Onun, onun emri nasılsa onun emrinden gideceksin. Ancak o anladım mı senin hesabın göre. Ya verir verirler, ya vermez anladın demez. Her şey Allah'ın elinde. Cenab-ı Allah bize buyuruyor ki benden isteyeceksiniz, benden.
Kapı sıkışmış.
İzini benden isteyeceksiniz. Rahmetli Ömer Efendimiz dedi ki sabahtan kalkan, ey ben falan yere giderim, ben filan yere giderim. Ölüsünün amına koyayım diye. Hiç Allah'tan haberiniz yok. Bakalım Allah'ım size izin verir mi, vermiyor mi? Şimdi Cenab-ı her şeyi Cenab-ı Allah verecek.
Dur,
O
bu alanı çevirmedim.
mezar ucu geçtiğim zaman orada karşıma dayanır.
Altı dara.
Anladın mı? Baban anladı mı karşıma dayanır. Onun ağladığı günler benim içime dolmuş anladım ağlardı ya benim içime ateş doluydu. Haberin var mı? Yemin ederim elime abdest ama şimdi yemin ederim anladım öyleydi. Ağlardı anladım. Gider az susuz çalışır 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 getirir zamandan tarlayı alırdı anladın mı? Çocuk dururdu ziraat etmeye gelir elinden teker alır götürür gene tekrar bir daha satardı. Eee işte zazüzületin de süre böyle. Anladın mı?
Yedide akşam süt sattılar.
Öyle öyle Ali dayı sen. Bilen adam.
Köy ama şey, e, diyelim nasıl ya.
Ne
Gittim o Mustafa Suvarı, yarısını suar, suaramamış.